Herkese merhaba. Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan. Haziran ayının ortası geldi biliyorum ama ben Mayıs ayının ikinci yarısında okuduğum kitaplar videosunu ancak çekebiliyorum. İşler, güçler, zaman ayarlamalar bazen kolay olmuyor. Öyle olunca da videolar gecikiyor. Mayıs ayının ikinci yarısı benim için Haziran ne? 2016 yılının en verimli 15 günüydü. 11 tane kitap okudum ve daha önemlisi Delikanlı'yı bitirdim. Kendimle gurur <laughs> duyuyorum. 17 Şubat'ta okumaya başladığım Delikanlı işte Mayıs'ın 20'si gibi bitti. 3 ay sürdü. Daha önce de söylemiştim. Dostoyevski'nin en zor okuması oldu benim için. Neden bilmiyorum. Bir türlü kitaba ısınamadım. Karakterlerin isimlerini öğrenemedim. Kafam karıştı. Geri gittim, ileri gittim. Bilmiyorum. Daha da zor bir okuması kalmadı okumadıklarım içinde. O yüzden ihtiyatla yaklaşın bu kitaba diyorum. Delikanlı'yı bitirdim. Mayıs ayının ikinci yarısında okuduğum bir başka Dostoyevski kitabı da Beyaz Geceler oldu. Beyaz Geceler hiç Dostoyevski okumamış olanların başlangıç için okuyabileceği çok tatlı, çok kısacık, hemen okunan, hızlıca okunan bir platonik aşk hikayesi. Hafif hüzünlü, çok beğenerek okudum. Şiddetle tavsiye ederim. Arada sık sık soruyorsunuz bana hani Dostoyevski'ye nereden başlayayım diye. Genelde insancıkları öneriyorum ilk kitabı. Ama Beyaz Geceler'de yazara ısınmanız için güzel bir kitap. Sonrasında okuduğum kitaplara geçecek olursak, okuduğum çocuk kitabı, okuyorum ya 15 günde bir bir çocuk kitabı, Mercan Adası'ydı. Elimdeki sahaftan aldığım 1981 baskısı bir versiyon Altın Kitapların, evet Altın Kitapların Çocuk Klasikleri serisinden. Böyle Jules Verne'in macera romanlarını andıran bir yolculuk hikayesi, bir ada hikayesi. Hani küçükken okumadıysanız şimdi de okuyabilirsiniz. Zira ben keyifle okudum. Ayı ikinci yarının, Mayıs ikinci yarısının öykü kitabı, Sait Faik Öykü Armağanı kazanmış kitaplar etkinliğimiz kapsamında okuduğum kitap. Bora Abdo'nun Bizi Çağnoz diye Biri Öldürdü kitabıydı. Kitap beni öldürdü zannedersem. İncecik bir kitap ama bana çok ağır geldi. Anlamadım galiba. Yani ödül falan almış. Dolayısıyla problem bendedir diye düşünüyorum. Ama ben anlayamadım bu kitabı. Ben anlarım diyeniniz varsa bu kitap benden size hediye. Aşağıda yorumlar kısmına yorum bırakırsanız bir hafta sonra bir çekiliş yapacağım. Bu kitabı kazanan siz olabilirsiniz.
Sonraki kitabım yabancı yayınlarından çok yeni çıkmış olan bir Aslı Dağlı çevirisi Kan ve Tuz. Biz kitap oburları olarak bunun blog turunu yaptık. Ben tura katılmadım. Hem okumayı yetiştiremedim tur zamanına, hem de yetiştirseydim de böyle kitapla ilgili ne derdim, çok da olumlu konuşmazdım diye düşünüyorum. Hani beni saran bir kitap olmadı bu maalesef. İçinde fantastik öğeler var, içinde korku var. Hani bayağı da satıyor. Şimdi 9.90'a falan indi zannedersem internette. Ama bana bu kitap hiç enteresan gelmedi. Hani hızlı okunuyor, okudum bitti. Ama ne diyeyim, benim kitabım değil. O yüzden bu kitabı da hediye edeceğim. Yine yorum kısmına eğer bu kitaba talipseniz yorum bırakırsanız bir hafta sonra yapacağım çekilişe katılma hakkı kazanıp ondan sonrasında da şanslılardan biri olabilirsiniz. Kargo ücreti bana ait olacak. Bir başka okuduğum kitap Rabelais, kesin öyle okunmuyordur ismi ama Gargantua isimli kitap. Gargantua 16. yüzyılda yazılmış bir devin ve devin çocuğu bir devin hikayesini anlatan, zamanında yasaklanmış, toplatılmış ama en eski klasiklerden biri. Zaten Hasan Ali Yücel klasiklerinden çıkmış durumda. Severek okudum, hızlıca okudum, bolca görsel var içinde, eğlenceli bir hikayesi var. Dönemin Fransa'sını eleştiriyor. Tavsiye ederim, kolay okunan bir klasik arıyorsanız. Bir başka yine hızlıca okuyabileceğiniz klasik benim Mayıs ayının ikinci yarısında okuduğum Balzac'ın Bilinmeyen Şaheseriydi. Balzac kitaplarını okumak çok kolay olmuyor. Ağır yoğun tasvir kullanıyor çünkü kitaplarında ama Bilinmeyen Şaheser öyle değil. Hatta kitap incecik zaten. Hatta üstüne bir de ön sözü son sözü çıkarırsanız 50-60 sayfa bir şey kalıyor. Gerçekten beni en çok etkileyen Balzac kitabı oldu şimdiye kadar okuduklarım arasında. Zaten 3-4 tane ancak okudum. Balzac'a başlamak için güzel bir kitap bence. Bitti mi? Bitmedi. Ağustos ayı sonunda Kuzey Avrupa'ya gideceğim için kendimce başlattığım bir Kuzey Avrupa Salısı, Edebiyatı Salısı diye bir etkinliğim var Instagram'da. Kuzey Avrupalı yazarlardan kitaplar okuyorum. 2 tane okudum Mayıs ayının ikinci yarısında. İsmi tabii ki de okuyamam. Kjersti bir şey bir şey. Hızlandıkça azalıyorum da okuduğum ilk kitap. İsmini çok beğendim. Kapağını çok beğendim. Jaguar kitaptan enteresan kitaplar çıkıyor.
Bir yaşlılık hikayesi beni çok sarmadı. Hani kötü müydü? Değildi. İyi miydi? Eh işte. O yüzden böyle tavsiye edebileceğim bir kitap değil. Ama sonrasında okuduğum, yazar nereliydi? Galiba İsveçli. Bu Selma ismi İsveçlilerde oluyor herhalde. Dedalus kitaptan çıkan Selma Loning Aro'nun Elvira Madigan'ın Kayıp Parmağı. Çok güzel bir kitaptı. Çok severek okudum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle birbirine iç içe geçmiş hikayeler. Yani birkaç karakterden, karakterin gözüyle aslında okuyoruz. Ama o karakterlerin hepsinin hayatı bir şekilde kesişiyor birbiriyle. Akıllıca bir kurgu var yani içerisinde. Böyle kitapları ben çok seviyorum. Hani karakterler başka başka yerlerde alakasız hayatlar sanıyorsunuz. Sonra onlar yavaş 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 birleşmeye başlıyor. Şiddetle önereceğim, Kuzey Avrupa Edebiyatı'ndan bir kitap arıyorsanız bir kitap, Elvira Madigan'ın Kayıp Parmağı. İsmi de bence de çok enteresan. Ve sonrasında Mayıs ayının ikinci yarısında bu kadar çok okumama vesile olan yazar Kemal Varol. Ankara Kitap Ağacı buluşmasında ağırladık kendisini. Öyle olunca 3 kitabını da peş peşe okudum. Zaten daha öncesinde de biliyorsunuz Kemal Varol, Türk Edebiyatı'nın Gabriel Garcia Marquez'i mi diye de bir video çektim. 3 kitabını da sevdim. En sevdiğim kitabı Ucunda Ölüm Var oldu. Bir ağıtçı kadının hikayesi Ucunda Ölüm Var. Çok güzel. Anadolu'da geziyorsunuz kadınla birlikte. Bunu öneriyorum. Hızlıca okuyabilirsiniz. İçinize dokunacak bir konusu var gerçekten. Yani ve çok etkileyici bir sonu var. O yüzden öneriyorum bu kitabı. İkinci beğendiğim kitap, daha doğrusu hepsini çok <laughs> beğendim de işte ikisine 5, birine 4 ya da işte ikisine 4, birine 5 mi verdim Goodreads'te, öyle bir şey. Ucunda Ölüm Var'a kesin 5 verdim de Jar. Jar da iki adamın, aslında iki çift var. Yani bir iki adam var, bir iki adam daha var. Öyle anlatayım. Anlatamadım ama bunların hikayesini anlatıyor. Aslında Güneydoğu'daki terör olaylarına, Kürt-Türk çatışmasına bunların isimlerini zikretmeden değiniyor. Dolayısıyla okuyabileceğiniz, hani Kuzey-Güney diye bahsediyor bir sürü şeyden. Güzel bir kitap. Ve Kemal Varol'dan yine Hav. Hav tamamen hayvanların ağzından anlatılan, yine Kuzey-Güney meselesi, yani aslında Güneydoğu'daki meseleleri anlatan, fakat köpeklerin gözünden anlatan, köpeğin Bütün olayları anlattığı, yaşanan bütün olayların aslında insanların arasında da geçebilecek nitelikte olayların köpeklerin arasında geçtiği çok enteresan kurgulanmış bir kitap. Bunu da öneriyorum okumanızı. Benim Mayıs ayının ikinci yarısı bu kadar verimli geçti. Haziran da fena gitmiyor. Okuma tempomun iyice arttığı bir dönemdeyim. Sizlerde durumlar nasıl? Okullar bitti, finaller bitti. Yavaş yavaş okumalar hızlanıyor mu bakalım? Yorumlar kısmında bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese hoşça kalın.